Herkese merhaba arkadaşlar. Toy House'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu arada öteki videoda söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Benim adım Aygül, soyadım Şimşek. Arka kamerada yanımda ablam var. Abla, bir şey söylemek ister misin?
Bu arada herkese benden de merhaba. Benim adım Mısra Nur, soyadım Şimşek. Yarın şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Biz yarın dükkandan LOL OMG setini almayı düşünüyoruz. Aygül çünkü çok uzun süreden beri çok istiyordu. O yüzden biz dedik ki yarın alalım ve size de video çekelim. Ben şu anda kamerada çıkmıyorum. Belki yarın video çekebilirsek kamerada çıkarım. Video ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Çünkü yarın eve kaçta geliriz bir düşüncem yok yani. Dediğim gibi yarın OMG setini alacağız. Perşembe günü yayında olabilir. O zaman hemen videoya.
Bu arada bugün tanıtacağım bebek resim yapan Barbie'nin seti. Şimdi ablam hemen bize Barbie'nin setini bize versin. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu bebeği, bu seti sizlere tanıtacağım.
Bu arada arkadaşlar bu Barbie benim Barbie'm. Büyüdüğümde, yani ben büyüdüğümde odamda hatıra kalması için böyle bir tercih yaptım. Şöyle bunun setini almak istedim. Aygül de dedi ki hani abla neden biz bunu tanıtmıyoruz dedi. Ben dedim tamam olur dedim. Dediğim gibi o zaman hemen Aygül size tanıtmaya başlasın.
Evet arkadaşlar, bir tane bu şekilde sandalyesi var.
Evet.
Ortası delik olduğu için Chelsea'nin ayakları girsin diye öyle bir delik yapmışlar. Ve fırça. Bu şekilde bir fırça var. Üstü tüylü tüylü. Ve
burada Barbie'nin elini koyması için yer yapmışlar. Bunu hemen tekrar koyalım.
Buraya koyalım.
Evet, devam edelim.
Evet, bir tane de bu şekilde paleti var. Yine buraya Barbie koyması için bir aparat yapmışlar.
Evet.
Ve iki tane kova var. İsterseniz
küçük bardağa benziyor.
Evet. Bir tane çantası var bu şekilde.
Yakından göstereyim. Böyle şurası kapaklı. Diğer oyuncaklarınızdan da eşyalarını koyabilirsiniz.
Sonra bu şekilde su koyacaklar. Yani bu da bir kova çeşidi. Evet arkadaşlar, bu arada unutmadan şunu da söyleyeyim. Siz eğer bu Barbie bu şekilde çıkacak. Böyle
Yani eğer bunu kapatmak istiyorsanız ve kapatamıyorsanız bunun bir yöntemi var. Oradan tam giriş yerinden bunu çıkarıyorsunuz. Tekrar göster.
bu şekilde değil mi? Sonra bu şekilde aparatını çıkartıp da bu şekilde de odanıza koyabilirsiniz. Sonra açıp da oynayacağınız zaman açabilirsiniz. Buraya bu şekilde
Yerleştir.
takabilirsiniz. Şimdi Barbie'lerimizi göstereyim ben. De bir tane böyle güzel bir Barbie var. Ay. Böyle.
Kıyafet de çok güzel ama.
<laughs> Önlüğü de var. Bu arada tişörtüyle önlüğü birleşik. Haberiniz olsun o da.
Ayakkabılarını bir gösterebilir miyim?
Tabii ki de. Bu şekilde küçük bir ayakkabıları var.
Şimdi ben Chelsea'yi yakından göstermek istiyorum.
Aynen. O küçük olduğu için.
Böyle bir küçük bir kardeşimiz var.
Evet. Şimdi bu şekilde bunları buraya koyalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben ablama sözü vereyim.
Evet arkadaşlar, bu video birazcık kısa oldu. Diğer zamanlarda daha fazla uzun videolar yapacağız ve daha fazla kutu açılımları gelecek. Şurada bir Instagram ve Facebook sayfalarını koyacağım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuradaki zil tuşuna basarsanız ilk videomuzdan siz haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
<laughs>